Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Kassel Dil Enstitüsü'nde Almanca öğrenen değişik uluslara mensup doktora ve yüksek lisans öğrencileri Freies Radyo Kassel hakkında bilgi aldı. Öğrenciler radyo seminerlerine katılarak kendi aralarında radyo yayını yapmak istediklerini açıkladı. Kassel Üniversitesi'nde gerek Türkiye'den gelen gerekse Almanya doğumlu yüzlerce öğrenci var. Ancak bugüne kadar Freies Radio Kassel'i ziyaret eden olmadığını dipnot olarak düşmek gerekiyor. Hafta Kassel ve ilçelerindeki okul idarelerine yapılan bir sürprizle başladı. Hessen Maliye Bakanı Schäfer, okul idarelerinin okulların bakımı için yapacakları harcamaları kırk yedi buçuk milyon euro artırabileceklerini açıkladı. Federal hükümet ve Hessen Eyalet Hükümeti yarım milyar euro tutarındaki teşvik programıyla harap durumdaki okulların onarımını destekleme kararı aldı. Bu finansiyel destek programından Kassel'e yirmi dokuz nokta altı milyon, Kassel ilçelerine de on yedi virgül dokuz milyon euro ayrıldı. Resmi olarak bir bilgimiz yok. Olumlu anlamda şaşkınız ve çok mutluyuz, dedi ilçeler sözcüsü Harald Kühlborn. Paranın nasıl kullanılacağı konusunda yapılan detay çalışmaları sürüyor. Paranın bir kısmının Willy Brandt Schule'nin bakımı için kullanılacağı ise kesin. Planın son hali Eylül ayında uygulamaya sokulacak. Teşviğin kullanılabilmesi için verilen yardımın yüzde yirmi beşinin yerel yönetimler tarafından karşılanması gerekiyor. Buna da belediye meclisleri karar veriyor. Dünya ihracat şampiyonu Almanya'da eğitim ve eğitim kurumlarının durumu içler acısı. Tuvaletler düzgün ve temiz değil. Kafeteryaların durumu da iştah açıcı olmaktan uzak. Sınıfların tavanları dökülüyor. Hessen'deki birçok okulun acilen bakım ve onarıma ihtiyacı var. Yeni teşvik programıyla okul idarelerinin yapacağı harcamalar desteklenecek. Bunu yetersiz bulan muhalefet daha fazla para istiyor. Sol Parti Die Linke Eyalet Parlamentosu milletvekilleri federal hükümetin ve eyalet hükümetinin programını eleştirdi. Sol Parti'ye göre para onarım bekleyen birçok okulun sorununu çözmeye yetmeyecek. Paranın büyük bölümünün borç olarak verilmesi geri ödeme sürecinde gelecekteki yatırımları engelleyecek. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Alman Meclisi'nde yaptığı yeminden kısa bir süre sonra yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrı yaptı. Ağza alınmaz Nazi benzetmelerinden vazgeçin. Cumhurbaşkanı Steinmeier, Erdoğan'dan hukuk devletiyle medya ve gazetecilik özgürlüğüne saygılı olmasını ve Deniz Yücel'i serbest bırakmasını da istedi. Irak ve Suriye'nin komşusu Türkiye'nin zor durumda olduğunu belirten Frank-Walter Steinmeier, ancak yıllar ve on yıllar boyunca yapılanların kısa zamanda yıkılması bizi endişeye sevk ediyor dedi.
Alman hükümeti casusluk iddialarıyla karşı karşıya olan DİTİB'le işbirliğini sürdürecek. Kölner Stadtanzeiger'in haberine göre bu daha fazla finansiyel desteklerin devam etmesini ve DİTİB'in Alman İslam Konferansı'na katılmasını kapsıyor. Alman hükümeti imamların casusluk yaptıkları iddialarıyla bir süredir gündemde olan DİTİB'in Almanya'nın İç İstihbarat Teşkilatı Anayasa Koruma Dairesi tarafından gözetim altına alınması taleplerini reddetti. Gazetenin haberinde hükümetin DİTİB'i gözetim altına almak için yasal bir zemin bulunmadığını belirttiği yer aldı. Yeşiller Partisi'nden, Yeşiller Partisi'nden Volker Beck ise hükümeti DİTİB'e karşı yumuşak davranmakla suçladı. Almanya'da DİTİB'e bağlı bazı imamlar Gülen yapılanması hakkında camilere gelen cemaat üyeleri ya da yaşadıkları bölgelerdeki Gülen taraftarları hakkında Ankara'ya bilgi notları göndermekle suçlanmıştı. Alman hükümeti aylardır Türkiye'deki gergin duruma sükunetle tepki gösterdi. Berlin, Türkiye'ye silah ihracatını onlarca kez onaylamayı reddetti. Gerekçe olarak da silahların halka karşı kullanılmasından endişe edilmesi gösterildi. Sol Parti Milletvekili Jan van Aken'in soru önergesine Ekonomi Bakanlığı Müsteşarı Mesching tarafından verilen yanıtta Türkiye'deki insan hakları durumunun silah satışının gerçekleşmemesi kararında önemli rol oynadığı vurgulandı. Yanıtta Alman hükümetinin Türkiye'deki darbe girişiminden bu yana silahların özellikle Kürt sorunu ve diğer iç problemleri bastırmak için halka karşı kullanılmasından endişe ettiği vurgulandı. Alman hükümetinin kararını memnuniyetle karşılayan Sol Parti Milletvekili Van Aken, bir sonraki adım Almanya'dan Türkiye'ye hiç silah satışı gerçekleşmemesi olmalı dedi. Aken, Türk hükümetinin kendi ülkesini ve Suriye'yi savaşa sürüklediğini ve giderek bir diktatörlüğe dönüştüğünü söyledi. Hayır Nedir isimli video çeken Ali Gül tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Biz de dinleyelim. Tutuklanmayı hak edecek neler söylemiş bakalım.
Yarışınız diyor Bakara suresinde. Egemen Bağış da çok sever o sureyi. Hayır nedir? Hayır, Türk Dil Kurumu'na göre yok, öyle değil, olmaz anlamlarında onamama bildiren söz anlamına geldiği gibi aynı zamanda iyi, hayırlı, faydalı, yararlı gibi anlamlarda da kullanılan bir sözcüğümüz. Hayır, gün içinde bol bol kullandığımız temenni bildiren iyilik dolu bir söz. Hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar, o kardeşim hayırlı işler gibi kullanıyoruz. Hayır, red anlamında da kullanılıyor. Mesela size bir teklif geldi ama beğenmediniz, hoşunuza gitmedi. Tırt bir teklif yani. Bunu hayır demek, bunu reddetmek sizin en doğal hakkınızken sırf bu seçiminiz sizi terörist yapabilir.
Akşam evde oturuyorsun mesela, gerçek bir aile babası gibi meyve almışsın, meyve soyuyorsun. Bir çıkıyor diyor ki bunlar terörist. Hoppala, ne oldu? Akşam akşam terörist oldu. Kardeşim çift başlılık var. Ben istikrar istiyorum. Hız istiyorum. Süratle karar alalım istiyorum. Yol istiyorum. Bu yüzden evet demem lazım şeklinde fikirleriniz olabilir. Fakat gelin görün ki Kaddafi Libya'sında da, Esad'lı Suriye'de de, Saddam'lı Irak'ta da kararlar müthiş hızlı alınıyordu. Çift başlılık yoktu, politik istikrar vardı. Pek hayırlı olmadı ama değil mi? Demek ki hız, özellikle devlet yönetiminde hız o kadar da iyi bir şey değilmiş. on sekiz yaşındakiler vekil olacakmış, duydun mu? iki bin birli adam meclise girecek mesela. Fizik sınavlarının kolaylaştırılması hakkında kanun önerisi. Nasıl? Biz yıllardır çözülemeyen bu havuz problemlerini bu milletin sırtından atacağız. Kaldıracağız. İşin şakası tabii bu. Okulla mokulla uğraşan normal öğrenci nasıl girsin meclise? Bir kere para lazım. Kampanya için para lazım, adaylık başvurusu için para lazım, reklam için para lazım. Ne olacak? Yine zengin çocuğu girecek meclise. Sen heyecanlanma hemen orada. Ne kıyak iş değil mi? Biz iş bulamıyoruz. Adam baba parasıyla meclise girecek. Askerlikten muaf olacak. Ah ne güzel İstanbul be. Hayatta en çok özendiğim şey şu baba parası yeme iş. Ama suç bizde. Babanı seçemiyorsun ama kayınbabanı seçebilirsin diye bir laf var. Damat olunabilir mesela böyle nüfuzlu zengin babalara. Hayır, tehditlere, baskılara, yıldırmalara rağmen söylendiğinde daha bir tatlı olur. Adeta tadından yenmez. Hayır, korkusuzca söylenir. Korkmayın. Neden korkuyorsunuz? Biz birlik olduğumuzda bizi durduracak, yıldıracak hiçbir şey yok. Hayır kardeşim, hayır. Hayırı yapıştırın. Ne diyorsun abi, tutuklanır mıyız? Vallahi video tutarsa tutuklanırız belki. Kızım ben milletime aşığım ya. Ne korkacağım tutuklanmadan falan. Bu videoyu çektiğimiz için tutuklanabileceğimizi biliyorduk. Şimdi savcıya ifade vermeye gidiyorum. Muhtemelen de sonrasında tutuklanacağım. Ama önemli değil, ben korkmuyorum. Bu milletin çocukları, bu milletin gençleri korkuyu, tutsaklığı, ölümü değil, özgürlüğü ve mutluluğu hak ediyor. O günlerde gelecek.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için. Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.